Uzun yıllar boyunca ölmek üzere olan hastaların bakımını üstlenen Avusturyalı hemşire Bronnie Ware, kaleme aldığı kitapta insanların hayatlarının son anlarında en fazla yaşadığı 5 pişmanlığı açıkladı. Ölen İnsanların Başlıca 5 Pişmanlığı isimli kitabını yayınlayan Ware, birçok insanla hayatlarının son anlarını geçirdiğini ve onları dinlediğini anlattı. İnsanların çoğunu ölmeden önce keşke başkaları için değil, kendim için gerçek bir hayat geçirecek cesaretim olsaydı dediğini kaydeden Ware, birçok kişinin de gerçek duygularını ifade edememekten, çok çalışmaktan ve mutluluğu aramamaktan pişmanlık duyduğunu aktardı. Kitapta yer alan ölümden önceki başlıca 5 pişmanlık şöyle. 1. Keşke başkaları için değil, kendim için yaşasaydım. Birçok kişi son anlarında kendi hayallerinin peşinden gitmemiş olmanın, sürekli ailelerini ve sevdiklerini mutlu etmeye çalışmanın üzüntüsünü yaşıyor. 2. Keşke bu kadar çok çalışmasaydım. Ölümün eşiğine gelen insanların genelde hayatlarının çalışmakla geçtiğini, kendilerini ve sevdiklerini ihmal ettiklerini düşünüyor. 3. Keşke duygularımı ifade edecek cesaretim olsaydı. Hayatını, duygularını ve isteklerini bastırarak geçiren insanlar son anlarında bunun pişmanlığını yaşıyor. Birçok kişi bu nedenle yaşadıkları hayal kırıklıklarını, biten ilişkilerini hatırlıyor. 4. Keşke arkadaşlarımla bağımı koparmasaydım. İnsanlar zamanla biten arkadaşlıklarını hayatlarının son günlerinde hatırlar ve arkadaşlarına duydukları özlemi anlar.